Ömer? <clears throat> Sen ne yapıyorsun burada?
Ben mi ne yapıyorum burada? Sen ne yapıyorsun?
Hava almaya çıktım. Herhalde sen de öyle. Artık ne yapalım? Mecburen paylaşacağız. Havayı yani.
Alışabildin mi?
Neye?
Şey canım, ne o? Yeni işine.
He. Artık böyle şeylerden konuşacağız yani. İyi tamam konuşalım. İyi işte alıştım. Biz de konkura falan gireceğiz.
Siz de mi?
Siz de mi? Yapma ya.
He, heyecanlıyız. Başladık bile hazırlıklara.
Biz de başladık. Başlıyoruz yani. İşte örnek koleksiyon falan isteyeceklermiş.
Sen mi çizeceksin?
Çizemez miyim?
Ne bileyim canım, kendine güveniyorsan.
Mesele bile değil. Sonuçta eğitimde birinci oldum ben. Ne isterlerse çizerim.
Yani başlar başlamaz kaybetmeyi sindirebileceksen bravo hakikaten.
Ne sindirmesi canım? Kazanacağım ben. Sindirmeyi kaybedecek olan düşünsün.
Ama sen bayağı iddialısın. Güzel, güzel.
Neden olmayayım? Başarabileceğimi biliyorum.
Kapışacağız yani.
Rakip olacağız.
Ama bakmam gözünün yaşına. Sonra ağlama ona göre.
Bence sen beni biraz fazla hafife alıyorsun.
Bence sen karşındakinin kim olduğunu unutuyorsun.
Görüşeceğiz Ömer Bey.
Görüşelim bakalım Defne Hanım. Buyurun.
Mersi.